Yunus Bey hoş geldiniz. Ee, öncelikle kısaca biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Ben sağlık çalışanı ve HEP-SEN Genel Başkanı Yunus Şimşek. Hemşireler ve Tüm Sağlık Profesyonelleri Sendikası yaklaşık üç ay önce sağlık çalışanlarının akut ve kronikleşen sorunlarının çözümü için kurulmuş bir sendikadır. Gördük ki yıllardır Kaf Dağı gibi birikmiş problemlerimize tanı konulamadığı gibi doğru bir reçete de yazılamamıştır. Sorunların içinde yaşayan bizler bu sorunların çözüme kavuşturulması adına inisiyatif alarak bir şeyler yapmamız gerektiğine karar verdik.
Yunus Bey, cevabınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, hazırsanız size sahadan birkaç sorumuz var. Sorularımıza devam edelim.
Tabii ki buyurun.
O zaman ilk soruyla başlayalım. Bir sağlık çalışanı neden HEP-SEN'li olmalı?
Ülkemizin bazı gerçekleri var. Bilindiği gibi sağlık sisteminde tekrarlayan odaklar çalışanları tüketmeye devam etmektedir. Emeğin ve performansın karşılığını alamayan, kliniklerde profesyonel meslek algısından bahsedemeyeceğimiz gerçekler nedeniyle yaşamını zorluklarla idame ettiren meslektaşlar olarak siyasetten bağımsız, çalışan temelli sendikal yaklaşım, yönetmeliklerde diğerleştirilen mesleklerin sesi olunması, liyakatsiz yöneticiler tarafından mobbinge maruz bırakılan meslektaşlarımızın savunulması, ücret adaletsizliğinin çözülmesi adına gerçekçi adımların atılması ve en önemlisi üyemiz olsun ya da olmasın tüm meslektaşlarımızın sorunlarının çözümü için HEP-SEN'li olmalıyız. HEP-SEN hepimizin.
Sendikanız kurucularının tamamının sahadan çalışan kişilerden oluştuğunu biliyoruz. Doğrudan maruz kaldığınız sorunları nasıl çözmeyi planlıyorsunuz?
Sorunları yaşayan bizzat bizleriz. Aslında sorunların çözümü için sorunların kaynağına gitmemiz gerekir. Lokal pansumanlar ile kesin çözüme ulaşamayız. Çarenin kendisi kaynaktan geçmektedir. Peki sağlık çalışanlarının tüm sorunları incelendiğinde kaynaklar nelerdir? bir. Klasik sağlık yönetimi çökmüştür. Bu nedenle tüm sağlık çalışanları için sağlık yönetim reformu şarttır. iki. Siyasallaşmış sendikacılık sahada kaybetmiştir. Modern ve siyasallaşmadan uzak bütünleştirici bir anlayış gereklidir. Bu bağlamda eleştirdiğimiz gerçeklere, getirdiğimiz çözüm önerileri temelinde yaklaşımlar belirleyerek sağlık çalışanlarının sorunlarına güncel çözümler getireceğiz.
Resmi olarak kuruluşunuzun üzerinden yaklaşık beş ay geçti. Bu beş ayda edindiğiniz izlenimlere göre HEP-SEN'i gelecekte nerede görüyorsunuz?
Ülkemiz genelinde resmi kuruluşumuzdan bu yana çalışmalarımız sonuçlarını vermeye başladı. Malumunuz Sağlık çalışanlarının devretmeyen yıllık izinlerinden tutun da sokağa çıkma yasaklarında duyulan servis gereksinimlerine kadar ilgili bakanlıklar ile görüşmelerimiz oldu. Süresiz sözleşmeli sağlık çalışanlarımızın hak ettikleri kadro statüsüne geçebilmeleri için Danıştay'da kurumsal dava sürecimiz devam ederken sağlıkta şiddet ve insan onuruna yapılan ihlaller ile de mücadelemiz sürmektedir. Amacımız sağlık çalışanlarının derinleşen yaralarının iyileştirilmesinden ibarettir. Sahada kısa sürede edindiği pozitif izlenimler neticesinde yüzlerce soru, öneri ve desteğiyle bizlerden esirgemeyen meslektaşlarımız sendikamıza doğrudan üye olarak da engin desteğini sürdürmektedir. beş aylık izlenimlerimizin neticesinde söyleyebiliriz ki Hep-Sen'imizin sağlık ve sosyal hizmet sendikaları arasında kısa vadede ilk üç büyük sendikaların arasına gireceğine dair inancımız tamdır. Bu gayede çalışmalarımıza üyelerimiz ile birlikte özverili şekilde devam edeceğiz.
Sayın Genel Başkan, sorularımıza içtenlikle ve samimiyetle verdiğiniz cevaplardan ötürü çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sorunların çözümleri için bizler varız. Soru ve önerilerinizi her zaman iletişim kanallarımıza ulaştırabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.